Düşün ki her dinlediğinde seni mutlu eden o şarkıyı, meğer o da seninle aynı hisleri taşıyarak dinlermiş. Bugüne kadar Atatürk'ün sevdiği şarkıları hep beraber dinledik. Bazılarında neşelendik, bazılarında kederlendik. Peki ya bugün? Atatürk bugün dinlese hangi şarkıları severdi? Şişecam gururla sunar. Karşınızda Atatürk'ün en seveceği şarkılar. Türkiye'de yapay zeka ve sanat alanında uzman isimleri bir araya getirdik. Yapay zeka destekli hazırlamış olduğumuz özel bir yazılıma Atatürk'ün geçmişte severek dinlediği şarkıları öğrettik. Bu şarkıların ses dalgası, perde analizi, vokal oranı ve tempo gibi değer aralıklarını ölçümledik. Elde ettiğimiz verileri beş bin beş yüz şarkıdan oluşan Türkçe şarkılar uzayıyla kıyasladık. Ve sonunda Atatürk'ün bugün dinlese seveceği şarkılardan oluşan özel bir liste yayınladık. Listenin hazırlanış aşamalarını anlattığımız belgeselimizi de eş zamanlı olarak yayına aldık. Çıktığı ilk günden itibaren büyük bir ses getiren projemiz, içerik üreticileri, akademisyenler ve sanatçıların destekleriyle kısa süre içinde milyonlara ulaştı. Dijital mecralarda toplam seksen sekiz milyon erişim elde ederken, listemizi yayınladığımız Spotify'da otuz milyonu aşkın gösterim aldık. Daha önce Spotify mecrasında yapılan işlere göre on kat fazla kaydetme elde ettik. Proje belgeselimiz YouTube'da üç buçuk milyon kez izlenirken, belgesel kesitlerimiz on milyonu aşkın görüntülenme aldı. Dijital radyolarda erişim sayımız iki buçuk milyonu bulurken, karasal yayın yapan on yedi radyoda yayına girdik. Bizi en çok mutlu edense, hayatının pek çok alanında bilgi sahibi olduğumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün sanata ve sanatçıya bakış açısını Cumhuriyet'in yüzüncü yılında herkese gösterebilmek oldu. Ne de olsa Cumhuriyet'in kurucusu bizim de kurucumuz. Şişecam olarak bu bizim en büyük gururumuz.